Bugün Minecraft oynuyoruz ama çimenlere basarsak ölüyoruz. Çimenlere basmadan Minecraft'ı tamamlamaya çalışacağız ve yanımda kaktüs adam var.
Merhaba.
Evet, ee, bir tepeye spawn point attık buraya ve ee, aşağıdaki yeşil alanlara basmamız yasak.
<chuckles>
Acaba şu şeyli e, şeyleri de basma...
Sarıya bir şöyle bir atlasam.
<laughs> Bence pek de sarıya atlamanın gibi ama şöyle ben deneyeyim.
<chuckles>
Aa evet, sarıda ölmüyoruz, tamam.
Sarıyı bir dene bakayım.
Sarıyla alakalı bir sıkıntımız yok ama tuzaklı yerler var, dikkat et.
A, tamam o zaman hiç sıkıntı değil.
Hop. Şş.
Tamam, şöyle ben bir gideyim. A ben şu ağacı bir kırayım şuradan.
Ben şuradan bir... Evet evet aynısını ben de söyleyecektim. Şuradan ağacımı bir alayım.
Tamam.
Lütfen altına dikkat et.
Şöyle bakayım. <laughs> Oğlum çok sıkıntıymış lan. Şöyle şu ağacı kırayım kanka da bir şey diyeceğim.
<laughs>
Şimdi yanlışlıkla altımı kırma. A, altımı kırma! Hayır, a, a!
Oh, bedava odun ya, bedava odun.
<chuckles> Sıkıntılı bir durum.
Bedava odun buldum.
Kanka ya, söylesen verirdim kanka, öldürmeseydin keşke.
<laughs> Ee, şimdi Şefik, aa korsan köylüler var yalnız burada.
Şöyle ben bir ineyim. Heh.
Ee, her yerde aha diyen köylü var.
Na nasıl? Ha. <chuckles> Şöyle bir gideyim.
Ben bir crafting table yapıyorum.
Bir dakika, altımda başka bir şey yok değil mi?
Ee, hop.
Ha, tamam varmış.
Crafting table'ı yaptım.
Şöyle.
Ş- şöyle. Aa Şefik, mantıklı bir şey geldi aklıma.
Heh.
Yanıma gel.
Imm, ya kanka bir dakika, öyle her an gelemiyorum da <chuckles> bir saniye beklemeni rica edeceğim. Şöyle şu odunları kırayım da.
Aa evet. Bak.
Heh.
Aa, mantıklı bir şey geldi aklıma. Görüyor musun?
Ne geldi kanka? Bir dakika.
Böyle böyle ilerleyeceğiz artık.
Heh. A! İyi de bu hilesi ama.
<laughs>
Bunlarda ölmüyoruz mu? Tamam. Toprakta da ölmüyoruz.
Evet, toprakta mı? Sadece yeşil çimene basarsak.
Tamam, ben de kendime yapayım o zaman ondan. Bir saniye.
Tamam. Oh, basıyordum neredeyse.
<unintelligible>
Şöyle bir tane bir de ben e, kazmayla şey yapayım.
Şöyle.
E,
Ben de ondan yapayım. Tam madene iniyordum şimdi.
aynen öyle. Şuradan bir
Bir dakika, nelere geçerli bu arada? Bir de ekstra onu söyler misin çim hariç?
her şeye basabilirsin. Sadece şimdi ölüyorsun. Hop şöyle, ne oldu?
<chuckles> Çok gergin bir durum. Çok gergin bir andayım. Dümdüz aşağı mı kazıyorum? Ah! Bir dakika. Bir de şu garip bir yer buldum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kumlu bir yer buldum lan.
Neden neden bana şey Iron Golem öyle bir geldi ki korktum.
Kumlu bir yer buldum. Bir dakika, benim yanıma gelir misin bir? Nasıl bir yer burası?
Hemen geleceğim, bir saniye. Bir tane balta yaptım.
Tapınağa benziyor ama tapınak değil gibi. Bir dakika, nerede? Ah! Üstüme şey düşüyordu. A, a, a! Kumda ölüyorum. Heh, tamam. Çimde ölmedik, kumda ölseydim çok büyük sıkıntı.
Nerede, neredesin acaba sen şu an?
Kanka ismime doğru gelsene şöyle. Garip bir yerdeyim ben, anlayamadım ki. Neresi burası?
Oha! Oha, sandıktan ne buldum?
Neredeyim lan ben? Heh, tamam.
Yanıma gel, sandığa bak.
Kanka tam önümde çimen var da ben şöyle bir yapayım. Heh, tamam.
Sandığa bak, sandığa bak.
Neredesin söyle bakayım.
Hiç item almadım, gel buradayım.
Kanka. Heh, bakayım.
Sandığa bak.
O, tamam kanka, teşekkür ederim.
Ama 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 neden neden?
<laughs> Al al, tamam hadi al.
<laughs> Tamam, hop.
Şunu ben alayım da ama.
Ee, zaten burada bir de Iron Golem'imiz var. Onu öldürmek için şöyle bir şey yapacağım.
Aaa, bir dakika, bu ne işe yarıyor?
<gasps> Aa!
A öldün mü?
Ölmedim. Ee, ama Iron biraz sinirli.
A, tamam, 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 tamam. Şöyle ben de şuradan geleyim de bir dakika şöyle.
Hop. Şöyle öldüreyim.
Up up ben de yardım edeceğim bu arada kılıçla.
Hop.
Kardeşim şöyle.
Hiçbir suçu günahı yok ama sürekli olarak öldürülüyor.
Hadi, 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 hadi. Kanka bunu şöyle ben konayım ona da.
<gasps> Ay, çimene basıyordum.
Konamadım. Kaç kaç tane var kaç tane var sende bu arada onu söylesene.
altı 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 tane demirim.
Kanka öl <chuckles> Aklımdan öyle bir gitti ki.
<laughs> Aha. Demir kılıç var. Dur demir. Ha tamam.
A ah, tamam kanka ne olur hiçbir şeyimi alma vallahi bu sıkıntı olur.
Demir kılıcını aldım. Aa! <gasps> Oo, basıyordum çimene, basıyordum çimene.
Kanka çapamı Kanka çapamı da almışsın ama iyi.
Deniz denizin şuraya güzel bir ev yapalım mı?
A olur da çapamı geri verir misin?
<laughs> Hayır, çapanı veremem.
Ne olur çapamı geri ver.
Nerede çapan? Ah.
Heh, heh, versene onu.
Ah.
Vallahi hiçbir şeyim yok da ondan diyorum kanka. Kanka kılıcımı da kılıcımı niye aldın?
<laughs> İyi tamam, al kılıcını da verdim.
Kılıcımı çal Heh, tamam kılıcımı da alayım ben. Tamam şimdi ne yapalım? Ben bir balık tutayım.
Ben şöyle bir e, ev yapmak için şey yapayım.
O! Kamp ateşinin yanındayız. Şuraya bak.
Hop hop hop.
A, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eee, bir tane stand var burada. Şunu alayım ben. Şunu şöyle alayım.
Aman dikkat. Bu ne?
Bak.
Aa, şey Iron şey standı.
Evet, evet.
Tamam.
Ben aldım oradan.
Aa, kask var burada.
Kanka az kalsın ölüyordum. Ben şöyle şurayı şöyle bir yapayım da. A!
<gasps> Aa, özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
<chuckles> Kanka ağlayacağım şimdi bak ha.
Gel gel.
Çok sinir oldum oyuna.
Gel koş gel.
Dur bakayım şöyle geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Koş gel koş gel. Hop şunu da alalım.
Bekle. Tamam. Heh, tamam geldim, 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 geldim.
Buralar niye çimen? Ee, çimen yeşil yeşil bir şey görünce korkuyorum.
Şimdi.
Çapam gitti. Ama bak birinci, birincisi beceriksizlik, ikincisi tamamen yeteneksizlik.
<chuckles> Ya hayır, çok sinir oluyorum. Ucundan bir piksel dokunsam bile ölüyorum. Şöyle ben bir gideyim de onu tekrar alayım.
Ben şöyle evimi yapmak adına... Bir dakika, şöyle bir şey de ölüyor muyum? Ölmüyorum. Tamam. Ee,
Nasıl bir şey? A, bir dakika ama mantık olarak şimdi biz zırh giydiğimizde bizi koruması gerekmiyor mu? O zaman niye zırh giyiyoruz da?
hayır, öyle bir şey olması gerekmiyor. Ben minnak bir ev yapıyorum. Bot evi yapıyorum şu an buraya.
O biraz garip bir şeymiş kanka. Tam anlayamadım onu da.
Hop.
Şöyle.
Evet. E, biraz şey almam gerekiyor. Acaba ölmeden gelebilir misin?
E elli Heh. Kan Ya ben de ben de ona çalışıyorum da ö öyle bir şey yok galiba ya.
Rica etsem.
Ta item'larım öyle bir yerde ki. Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Özür dilerim. <laughs>
<chuckles> Eee, şöyle alayım şuradan item'larımı da.
Benim çapam aman aman.
Heh, tamam.
Oy, ölüyordum. <gasps> Aa, ölüyordum, yine ölüyordum.
Eee, kanka bir şey diyeceğim. Benim her şeyim nerede ya? Of, her şeyim başka bir yerde.
Au!
Şuradan şunu alabiliyor muyum?
Hayır.
He, tamam şimdi gideyim ben seni loot'layayım mı?
<laughs> Hayır hayır hayır.
Nasıl olur? Ben seni loot'layacağım vallahi kanka loot'layacağım yoksa.
Koşarak geliyorum itemlerimi almaya.
Nerede öldürdün tam olarak? Şurada bir yerde. Heh, şunu alayım ben.
Aa, bir tane daha Iron Golem var bu köyde. Ha.
Nasıl a, iki tane çıkabiliyor mu?
Ben ben de ben de bilmiyorum.
Öyle bir şey var mı?
Ee, bu köy ne kadar büyük böyle? Neredesin? Aa, yine öldüm.
Kanka, eee, ben artık o kadar çok öldüm ki ezberledim yerimi. Gelip seni alayım mı?
Aa, yine öldüm. Hayır, yeter, bıktım.
Ne oldu biliyor musun? Öyle bir garip bir şey oldu ki sadece beni bulur galiba kanka. Atlayacağım toprak tam ben atlarken çimene dönüştü.
<laughs>
<chuckles>
Oh bedava item.
Kanka itemlarımı geri verir misin?
Hayır veremem, burada var.
Tamam. Dur şöyle ben alayım bari.
Ah bak attım, şey attım sana.
Heh. Kanka her şeyimi alıp bir tek onu atman iyiymiş. Ya ben odun kıracağım kanka hiçbir şeyim yok. Şuraya gideyim bari.
Benim de benim itemlerim nereye gitti?
Evet, vallahi hiç bilmiyorum kanka. Onu kendin bulacaksın artık bir şekilde.
Ay ay yine ölüyordum ölüyordum ölüyordum.
Eee, peki bir şey diyeceğim.
Oh. Ha.
Altımızdaki çimenin bir anda yeşerdikten sonra bizi öldürmesi çok garip bir şey değil mi?
Evet biraz öyle. Hop şunları da alalım. Hop hop.
Sen ne yapıyorsun oraya tam olarak denizin içine?
Ay ay dur ölüyordum. Ay minik adam çekil yolumdan. Aa bir sandık.
Minik adam.
Aa emerald buldum. Köylünün birisiyle ticaret yapabilirim.
Emerald. Kanka ne olur yapma. Şimdi yaparken ölürsün ölürsün sıkıntılar çıkar. Şöyle ben bir şunları alayım da.
Dur ben bir köylüyle ticaret yapacağım. Ee, ayrı...
O! Ağaçtan çubuk düşüyor. Nasıl?
Evet evet ee, yeni güncellemeden sonra. O bir tane Oo bir tane köylü on beş tane şeye kömüre bir tane emerald veriyor.
A, ben bayağı yaşlanmışım iyice.
sekiz tane emerald'a da sharpness birli iron sword veriyor.
Kanka hemen geleyim o köylüyü bir de ben soyayım bakayım, ben de geliyorum. Neredesin?
Aa, yardım yardım.
A, sen neredesin?
Demir goleme vurdum. Buradayım bak. Buradayım buradayım buradayım.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel de kanka hiçbir şeyim yok ki. Buraya gel diyorsun. Hiçbir şeyim yok. Dur ben geleceğim kanka.
Aa! Aa!
Dur şunu şuraya koyayım.
Yardım et.
Kanka yardım vallahi yemin ediyorum hiçbir şeyim yok ama vallahi bloğum mloğum bir şey.
Yardım et.
Kanka onu buraya
Al şunları, al şunları, al şunu. Aa!
Yok kanka. <chuckles> Kusura bakma kanka denizin içinde. Dur halledeceğiz, halledeceğiz. Dur şöyle bir çubuk atabilirim.
Git gelme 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 gelme. Hayır hayır hayır.
Böyle taş bal a, taş balta yapmışsın bir de kendine. Tamam. <gasps> Pardon kanka. <chuckles> Eee, kusura bakma da.
<laughs> Aa niye öldüm ama?
Şöyle.
Ne?
Ben
Aa altımdaki çimen yeşerdi.
Kanka ben şöyle öldüreyim şunu. Onun ben hemen a alayım, eee, şeylerini kanka.
Aa böğürtlen var. Bu, bu köy ne güzel bir köymüş ya. Hayatımda ilk defa bu kadar güzel.
Kanka öldü söyle. Heh, öldü. Tamam öldürdüm Iron Golem'i.
Hayatımda bu kadar güzel bir şey daha görmedim.
Ne?
Nefret ediyorum çimenlerden. Seed daha görmedim. Çok güzel bir seed.
Kanka bir şey diyeceğim. Eee, benim şu anda toplamda on üç tane demirim var. Bunu ne yapalım?
Vallahi bilmiyorum ama şu an ah! Aa, iki kapalı bir yerden geçtim.
Ben şöyle şunları da O Emerald'ını bu arada bu arada Emerald'ını buldum ben senin, haberin olsun.
E, köylülerin yatağını çaldım. Hop.
Ama geri vermeyeceğim.
<gasps> Ah, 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 ölüyordum.
Ne oldu? Sen ne yapıyorsun tam olarak kendi kendine garip bir şeyler deniyor gibisin.
Ben köy, köylülerin köylülerin hasadını çaldım. Geliyorum bekle. Aa kumdan yer buldum.
Ne kadar yani.
Oh be, rahat gezebildiğim bir yer var sonunda.
Bu arada sana sana iron setim var. Eee, sana iron setim var. Hemen geliyorum oraya. Kendime bir tane, eee, şey yapacağım. Sana da yapayım mı?
<gasps> Hayır.
Bir şey diyeceğim. Az önce bana yeteneksiz deyip sürekli
Ama bu nasıl olabiliyor? Bir Iron Golem daha var. Doğuyor mu acaba bunlar artık?
Aha! Şöyle bir şey olabilir. Tehdit varsa etrafta zombi mombi bir şey var mı? Tehdit varsa doğabilir.
<laughs> Bizden fazla daha kötü bir tehdit yok bence ama. <laughs>
<chuckles> O konuda hemfikiriz, evet.
Oha lan, köylülerin ticareti ne güzel olmuş öyle.
Bir dakika, eee Çok çok merak ettiğim bir şey var kanka.
Ha.
Şimdi, eee, seed var ya bu şey seed'i, ağaç seed'i.
Evet.
Onu yere koyduğumuzda onun üzerine de gelirsek ölüyor muyuz?
Ee, hayır zannetmiyorum.
Şur şurada bir denesene kanka. Şurada bir dener misin?
<laughs> Ben niye deniyorum bunu peki? Sen de Armon standları dene.
<chuckles> Eee, yok kanka onları denemeyeyim ben. Sen şunları al.
Bunu ben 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 niye deniyorum?
Şunları al.
Ben niye deniyorum? Rüşvet gibi şey de veriyorsun.
<chuckles> Sen onları aldıktan sonra bir denesen. Evet, ölüyormuşsun.
<laughs>
Tamam. Tamam, rüşvetim işe yaradığına göre her şey çok iyi.
Ha, çiftçi köylü var burada.
Eee
Merhaba. Ha.
Köylü. Garipmiş çiftçi köylü olması.
Gel buraya. Ticaret. Ticaret. Ha.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Eee, demiri nasıl demiri nasıl böyle gereksiz kullanırsın günümüzde bugün? Şöyle bir şey yapıyorum kanka. Bir tane de kova yap Bir şey diyeyim mi?
Ben ben yine aha yine öldüm. <laughs>
Bütün demirleri kullandım kanka. Bü hepsini ama hepsini kullandım.
Dur ben sana Iron Golem getiriyorum.
Ah kanka onu onu Geliyorum.
Iron Golem. Gel. Niye gelmiyor?
Iron Golem. Bir tane daha mı var Iron Golem?
Evet. Aa, bir tane daha vurdum. Ay.
Kanka
Oo, basmadım. Basmadım, şeyden saymadı.
Biraz
Şefik, yol çok yol çok tehlikeli, dikkat et.
Biraz biraz.
Ah.
A! Dur ben şeyi unuttum. Çapa yapmayı unuttum kendime. Bir dakika dur onu yapayım da.
Hop.
Şöyle ölmeyelim.
Kıyafetlerimi giydim. Bu evi artık yapabilecek, tamamlayabilecek miyiz?
Eee, o evi yapacağız. Şöyle hemen ben inşaatına başlıyorum o evin. Şöyle ben bir kendime çapa yapayım kanka kusura bakma da. Bir dakika. Şunu sana da yapayım al sana da yaptım. Al.
Ver bana da çapa ver.
A vallahi çapa yaptım sana. Dur alamıyorum. Ha, elim ayağım birbirine dolandı.
Hop tamam.
Şöyle gel bakayım. Heh, hatta sana şunları da vereyim. Fakirsin, fukarasın. Şunları da al.
Oh oh oh. Bunlar zaten benim değil miydi?
<laughs> Evet, senin de.
<laughs>
Eee, şöyle ilerleyelim. Tamam. Kanka çok fazla gerekiyor galiba bize bu çapalardan. Şöyle adamakıllı <unintelligible>
Evet, e, aslında kürek de yapabiliyoruz biliyorsun değil mi? Şeye çeviriyor ya.
Eee, ama yani kürek kırıyor ya. A, he, a, evet. Evet, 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 evet. Kürek daha mantıklıymış. Kürek daha man A evet, kürek cidden daha mantıklı çünkü ben kürek yapıyorum.
Aa! Ee, oh!
Bir dakika.
Öldüm.
Kanka bir dakika. Ben de o zaman şöyle bir şey deneyeyim.
Aa! O ölmedim. O yana.
Kendi kendime. Şöyle.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
<chuckles> Şöyle.
Iron Golem'i öldürmeye mi çalışıyorum?
Gel bakalım. Ah.
Çapayla Iron Golem'i öldürebilir miyim?
Kanka hiçbir şey yapamazsın. Dur deneme bence. Ben şöyle öldüreyim şu Iron Golem'i.
Hop, hop, hop.
Kanka sen Hop. Kanka bütün demirlere sen konacaksın. Eee
Ay al sana da gül vereyim bak.
<sighs> Kanka sen beni çok sinir
Bak diktim buraya.
O o da gülü başıma çal.
Niye kırdın gülümü?
Hiçbir işime yaramaz çünkü. Kırayım ne yapayım? Şeyi bitirelim mi?
Evet.
Denizin içine böyle kayık gibi mi yapacağım bunu?
Evet.
Ben gidip biraz odun kasayım.
Hayır. Bu evi, bu evi ben tasarladım. Ne demek?
A, vay! Ama şimdi malzemeleri ben bulurum. Nasıl orada bir şeyimi, ses tonumu aldın?
Ya ama ben ben craftladım hepsini.
Eee, bir şey diyeceğim. Ev biraz düzensiz olacak gibi ama.
Kanka bir ev e, biraz evsiz evi gibi ama yani.
<chuckles> Evsiz ev ama sonuçta ev değil mi şimdi? Şimdi sen ev evsizlere ne demek istedin şimdi?
<laughs> Niye ben şimdi evsiz duyarı yedim Minecraft'ta?
<laughs> Dur getiriyorum sana. Kanka burası hâlâ çok riskli. Şimdi yanlışlıkla şey falan olur.
Bak dur dur. Bak nasıl nasıl. Bir tane bloğum yetmedi ama gayet güzel oldu.
Ne ne?
Baksana şu eve.
Kanka bakayım. Al, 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 al hepsini al, al, al.
At at at.
Ha, yedi tane attım kanka.
Tamam.
Şuradan biraz daha atayım.
Son son dokunuşları yapacağım. Gel son dokunuşları yapacağım.
Kanka son son bloğu peki gerçekten ciddi anlamda son bloğu ben koya A! Ya bak işte bir şey unuttun. Bana şey ver, bana odun ver, odun ver, odun ver, odun ver.
Ne unuttum?
Hepsini ver, hepsini ver.
Senden daha zekiyim. Senden daha akıllıyım. Senden daha güçlüyüm.
A! Ben kanka evin içinde ben yaşıyorum. Gidip gider misin?
Tamam. E, bir çarpı bir evimize geçtiğimize göre e, <laughs> e, sanırım sanırım çimene basmadan ev yapmayı başardık.
Şuraya komşu, şuraya televizyon.
E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Sen gitsene. Niye vuramıyorum sana?
Kanka ben şu evime geç bana
<laughs> Arka arka git.
<laughs>